Sermayenin işçi ve emekçilere saldırıları günden güne büyüyor. Yarattıkları ekonomik krizin faturasını emekçilere ödeten sistem bir yandan da işçileri katletmeye devam ediyor. iki bin yirmi Ocak ayında yüz on iki, Şubat ayında yüz otuz bir, Mart ayında yüz on üç işçi katledildi. Soma'da, Ermenek'te, Torunlar'da toplu kıyımlar tertiplendi.
Oğlum yüzmeyi bilmezdi ya, suyun içinde ne yaptı?
Katilleri koruyan A K P iktidarı işçi yakınlarına tekmeyi reva gördü.
Ay ne olursunuz, ne olursunuz haber verin.
Lütfen buralarda hiç bu tür olaylar olmaz diye yorumlamayalım. Bunlar olağan şeyler. Ve bunun yapısında, fıtratında bunlar var.
Sermayenin saldırılarına, katliamlarına karşı mücadeleye. Yaşasın bir Mayıs. Baş kaldırıyoruz.